Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Mayfair Property Dubai. Bugün SLS Residence'ı tanıtacağız sizlere. Palm Jumeirah'da harika lüks bir proje. Palm Jumeirah lokasyonunu anlatmaya çok gerek duymuyorum. Herkesin bildiği bir lokasyon. Projemiz batı kanatında bu lokasyonun ve komşumuz W Residences ve Six Senses Residences olacak. Çok düşük katlı binalar, alçak katlı binalar, 2 oda, 3 oda ve 4 oda seçeneklerimiz var. Projemizde özel sahilimiz de var. Şu görmüş olduğunuz alanda direkt denize girebilirsiniz, güneşlenebilirsiniz. Hemen sosyal alanların bulunduğu bölgenin önünde kalıyor. Bu projede 2 oda daireleri 8.2 milyon dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliyoruz. 3 oda daireleri 9 milyon dirhemden başlayan fiyatlarla alıyoruz. 4 oda daireleri metrekaresi çok büyük olduğu için 35 milyon dirhemden başlayan fiyatlarla alabiliyoruz. Taksitlendirme seçeneklerimiz %60'a 40, yani %60 proje bitene kadar ödüyoruz. Projenin teslim tarihi 2026 yılının 3. çeyreği. 2026 3. çeyreğe kadar %60'ı tamamlıyoruz ve proje bittiğinde %40'ımızı ödeyip anahtarlarımızı teslim alabiliyoruz. Palm Jumeirah'da lüks gayrimenkul yatırımı yapmak isterseniz Dubai'de lütfen bizimle iletişime geçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen likelayın ve kanalımıza abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.